Herkese selam. Herkese selam. Bugün size ay takvimine göre saç kesme videosu çekiyorum. Saç uzatma videomda saçımı dolunayda kestiğimi söylemiştim ve bununla ilgili çok soru geldi. İşte yeni ayda kesmiyor muyuz, dolunayda mı kesiyoruz, ne zaman kesiyoruz diye. O yüzden ben de size çok iyi bir araştırma yaptım bununla ilgili ve bir video çektim. Kaç gündür astroloji denizinde yani yüzüyorum. Chucky mutsuz çünkü birkaç gündür onunla ilgilenemiyorum, o yüzden mutsuz. <laughs> Ya bir yüzün gülsün bir kere. Garibanın yüzü gülür mü? He? Evet, dediğim gibi birkaç gündür çok ciddi bir astrolojik araştırma yapıyorum bununla ilgili size doğru bilgileri vermek için. Gerçekten çok zor bir şey. Bütün astrologlara buradan başarılar diliyorum. Hakikaten çok zor çünkü çok fazla bilgi var, çok farklı bilgiler var. Yani yoruldum biliyor musunuz? Birazcık bezdim yani birkaç gün böyle burç murç duymak <laughs> istemiyorum. Şimdi bakarsın öyle tabii videoda olmak istiyorsun ama too late, kalktı o gemi. Peki ben size neyi araştırdım? Saç kesimi ve ay arasındaki ilişkiyi. Saçınızı ayın belirli dönemlerinde kestiğiniz zaman daha hızlı uzadığı söyleniyor. Ve yine tam tersi şekilde belirli dönemlerinde saçınızı kestiğiniz zaman saç uzamanızın yavaşladığı, hatta belki saçınızın küstüğü söyleniyor. Şimdi videonun en başında şunu belirtmek istiyorum. Bunun bilimsel bir açıklaması ya da bilimsel bir kanıtı yok. Bunu söyledim. Hokus pokus yapmıyoruz yani. Fakat ben bunu neden yapıyorum? <laughs> Bilimsel bir açıklaması yoksa bunu niye yapıyorsun derseniz eğer. Çünkü ben bazı inançları olan bir insanım. Yani çok fazla değil ama az çok var. Şimdi ben bir kere bunu duyduysam, yani işte saçını belirli zamanlarda kesersen uzamaz lafını duyduysam, yok yani ben mutlaka saçımı uzadığını düşündüğüm zamanlarda kesmem lazım. Yoksa çünkü zaten saçımın uzadığına inanmam. Yani böyle şeylerim var. Eğer sizin de böyle şeyleriniz varsa ya da astrolojiye gerçekten inanıyor, biliyor ve takip ediyorsanız uygulayın derim. Sonuçta bir şey kaybetmiyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Ne kaybedersiniz ki uygulasanız diyerekten ilerliyorum. Peki bu ay takvimi nedir? Ay takvimi ayın hareketlerini ve evrelerini esas alan bir takvim. Antik çağlardan beri kullanılıyormuş. Araştırdım. Şöyle söylüyor. Eskiden çiftçiler en iyi hasatı alabilmek için, balıkçılar en verimli şekilde balık tutabilmek için kullanıyormuş ve kadınlar saç ve vücut bakımları için ay takvimini takip ediyorlarmış. Günümüzde hala kullanılıyor. Pek çok kadın gerçekten saç ve vücut bakımları için bu takvimi esas alıyor. Ben de bunun üzerinden yaptım araştırmamı. Peki ay takvimine göre saçımızı kesmemiz için bilmemiz gereken faktörler ne?
İki ana faktör var. Bir tanesi ayın hangi evrede olduğu, İkincisi ayın hangi burçta olduğu. Aslında daha bir sürü faktör var. Yani retrolar var, pre-retro dedikleri dönemler var, ayın boşlukta olduğu dönemler var. Ama bunlar o kadar detaylı ki benim astroloji bilgim buna asla yetmez ve internetten araştırarak da yani ne kadar doğru bilgiye sahip olabiliriz bu konularda biliyoruz. Çok fazla çünkü farklı yorum ve kaynak var. Dolayısıyla oralara ben hiç girmedim. Fakat ben bu iki söylediğim iki faktörü baz aldım. Ayın evresi ve hangi burçta olduğu. Ayın 4 tane evresi var. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün. İlk dördün dediğimiz büyüyen ay. Yani İngilizcesi waxing moon. Son dördün dediğimizde küçülen ay, o da waning moon. İngilizcesini niye söylüyorum? Çok fazla İngilizce terim vereceğim size bu videoda. Çünkü kendiniz araştırma yapmak isterseniz İngilizce terimlerle sık sık karşılaşacaksınız ve size verdiğim linklerin çoğu genelde İngilizce linkler olacak. Kafanız karışmasın, tercümeyle uğraşmayın diye söylüyorum. Çünkü çok bilinen terimler değil İngilizce'de, herkesin bilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Sunny Side Up'ın Türkçesi neyle? Ayın hilal şeklinden dolunaya doğru gelmesi büyüyen ay, dolunaydan hilal şekline doğru gelmesi küçülen ay olarak geçiyor. Saçınızı kesmek için uygun olan ay evresi ayın büyüme devresi, yani büyüyen ay. Teori saçınızın ayla birlikte büyüdüğü ve epilasyon zamanı için, yani istenmeyen tüylerinizden kurtulmak için ya da kısa saç kullanmayı seviyorsunuz ve uzun süre formunu korusun istiyorsanız saçınızı kesmeniz gereken dönemde ayın küçülme evresi. Yine aynı şekilde teorisi, ayla saçınız büyüyecek ya da ayla küçülecek kıl kökleriniz gibi. Şimdi dolunay kısmı biraz karışık. Ona birazdan geleceğim. Neden karışık olduğunu da söyleyeceğim. Ama yeni ay ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Yeni ay saçınızı temizlemek, arındırmak için güzel bir zaman. Ve büyüyen ay süresince saçınıza yaptığınız maskelerden en çok verimi alacağınız dönem olarak anlatılıyor, söyleniyor. Yani saçımızın uzamasını istiyorsak büyüyen ayı seviyoruz. Saçımızın uzamasını istiyorsak küçülen ayı sevmiyoruz. Küçülen ay çarpı. Ama küçülen ayı seviyoruz çünkü istenmeyen tüylerimizden o zaman kurtuluyoruz. Şimdi keşke bu kadar kolay olsa. Şimdi işin içine burçlar girecek. Çünkü ayın evresi sadece yetmiyor. Kısaca ve kolayca şu şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi ay bir ay boyunca, <laughs> ay bir ay boyunca her burca mutlaka giriyor. Yani 1-2 gün her burçta oluyor. Güneşin aksine, güneşin hareketi bu konuda daha yavaş.
Ve her burçta 2 gün kalırken burçların saçınızın üstündeki etkisi yine varmış. Ayın içinde bulunduğu burç saç kesimimizden alacağımız sonucu da etkiliyor. Şimdi bununla ilgili internette çok fazla ve çok farklı bilgiler var. Büyüyen ayda saç kesilmesi gerektiği ve küçülen ayda saç kesilmemesi gerektiği konusunda herkes hemfikir. Bunda bir sorun yok. Fakat ayın hangi burçta olması gerektiği konusunda tamamen farklı iki zıt fikire rastladım. Dolunay konusunda da öyle. Dolayısıyla burada gerçekten işler birazcık çorba oldu ve karıştı. Biri diyor ki dolunayda saç kesilir, güçlenir, kalınlaşır. Biri diyor ki dolunayda saç kesilmez, küser. Dolunay epilasyon için harika bir zaman. Öteki diyor ki dolunayda sakın epilasyon yapmayın. Çok hızlı uzar. Hani her kafadan bir ses. Yüzüm döndü. Aman. Şimdi ben saç uzatma videomda saçımı dolunayda kestiğimi söylemiştim. Çünkü ben kişisel olarak dolunayın enerjisine ve etkisine iyi anlamda inanan bir insanım. Kimi insanlar dolunaydan kötü etkileniyor. Ben o insanlardan zaten hiç olmadım. Dolunay her zaman bana çok iyi, çok güçlü enerjiler vermiştir. Çünkü biliyorsunuz dolunayda aa dolunay var çok kötü, şöyleydi böyleydi diyen çok var. Fakat şimdi bu benim kendi düşüncem. Yani burada seçimi biraz size bırakacağım. Gerekli bütün linkleri aşağı bırakacağım. Kendi araştırmanızı yapmak isterseniz diye. Saçımı zaten son 6 aydır sadece 2 defa kestim. Ve ikisinde de Dolunay'daki burcun doğru olduğunu gördüm yaptığım araştırmadan sonra. Yani şöyle bir sonuca varıyorum. Size de bunu öneriyorum. Her dolunayda saç kesmeyin. Dolunayda ay doğru burçta olduğu zaman kesebilirsiniz. Zaten o doğru burçlardan birazdan bahsediyor olacağım. Yani dolunayda saç kesmek karışıklığını da böyle giderdiğimi düşünüyorum. Kafanız orada karışmasın. Yani dolunay doğru burçtayken saçınızı kestiğinizde saçınız gürleşecektir ve kalınlaşacaktır diye düşünüyorum. Yani yaptığım araştırmadan böyle bir sonuca vardım. Şimdi gelelim burçlara. Dediğim gibi iki tane zıt fikir var bununla ilgili. 12 burç var biliyorsunuz ve 4 tane grup var. Ateş, hava, su ve toprak. Şimdi bir fikir diyor ki saçınızı ay su burçlarındayken kesin. O zaman çok hızlı uzayacaktır. Öteki diyor ki no no no. Sakın su burçlarındayken kesmeyin diyor. Hangisine inanacağız kardeş? Hangisine inanacağız? Hangisine inanacağız yani? Ben de gerçekten gecemi gündüzüme kattım. Gerçekten çok iyi araştırdım. Bütün en çok kullanılan haritaları yan yana resmen yazdım, koydum ve tarihleri karşılaştırdım. Benim telefonda kullandığım Dora diye bir aplikasyon var. Onda su burçlarında saç kesilmemesi gerektiğini, o bu tarafta değil mi? Evet. Su burçlarında saç kesilmemesi gerektiğini söylüyor. Fakat Amerika'da çok kullanılan Farmer's Almanac diye bir, inşallah doğru söyledim, harita var. O su burçlarında kesmenin daha iyi olacağını söylüyor. Fakat şimdi şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bulunduğunuz konum Ay haritasını etkiliyor. Yani Amerika'nın ay haritasıyla Türkiye'nin ay haritası ve tarihleri birbirini tutmuyor. Dolayısıyla yani Türkiye olarak da bir ay haritası ben bulamadım. Dolayısıyla Avrupa olarak baktım. Çünkü Avrupa'ya daha yakınız. Asya haritası da var ama Avrupa'ya daha yakın olduğumuzu varsayarak konum olarak ben o haritaları inceledim. Aşağı zaten linklerini bırakacağım ama araştırmak isteyenler için kullandığım 3 ana haritayı söyleyeceğim. Farmer's Almanac, Morrocco Method ve de Rhythm of Nature. Üçünü de gerçekten inceledim, tarihleri karşılaştırdım ve bunun yanı sıra demin bahsettiğim telefonumda kullandığım Dora isimli application'ı da kullandım. Zaten application internette de var, kendi web sitesinde, onu da bırakacağım. Benim bu üç haritadan size önereceğim olan Morrocco Method olacak. Çünkü Morrocco Method direkt saç kesimi için yapılmış bir tane harita. Yani kendi web sitelerinde şampuanlar satıyorlar bununla ilgili. Fakat lunar harita dediğimiz, yani ay takvimi haritasını her ay kesmeniz gereken tarihler, işte saçı güzelleştiren, kalınlaştıran, işte diplerinizi güçlendiren 5 tane ana maddeye ayırmış ve onun tarihlerini veriyor. Peki yaptığım araştırmadan sonra hangi fikir bana daha yakın oldu onu söyleyeyim. Saçı su burcunda kesmek bana çok doğru gelmedi. Neden bilmiyorum. Çünkü tam tersi fikri araştırdığımda su burcunda saç kesmenin saçı incelttiğini, saçı yağlandırdığını ve güçlendirmediğini söylüyor. Saçı daha çok toprak, yani toprak grubundaki burçlarda kesmenin saça güç verdiğini, kalınlaştırdığını söylüyor. Yani hiçbir sebebi aslında yok bunu daha mantıklı bulmamın, fakat ben bunu daha mantıklı buluyor oldum ve ben buna göre bunu baz alarak size bir tablo hazırladım. Burçları yazdım. İngilizcelerini de yazdım çünkü araştırırsanız İngilizce kaynaklar daha fazla Türk kaynaklara göre. Şimdi ben size bu haritayı anlatacağım. Evet, şimdi burçları yazdım, grupları yazdım. Buraya şey yazdım. Büyüyen ayda saç kesimi, buraya da küçülen ayda epilasyon yazdım. Tabii bu sadece epilasyon için değil. Söylediğim gibi eğer saçınızı kısa kullanmayı seviyorsanız ve formu bozulmasını istiyorsanız da bu zamanda saçınızı kesebilirsiniz. Şimdi burçlar böyle. Ünlemler var. Neden ünlem koyduğumu söyleyeceğim. Önce saç kesiminden bahsetmek istiyorum. Yaptığım araştırma şunu söylüyor. Saçınızı kesebileceğiniz en iyi burç, ayın olduğu en iyi burç Aslan ve Başak. Ve Başak özellikle ay hangi evrede olursa olsun, yani büyüyor, küçülüyor fark etmez. Saç kesimi için Başak harika bir burç diyor. Fakat ben tabii ki küçülen ayda saçımı kesmeyeceğim. Başak'ta Başak olması fark etmez. Kimse beni bu konuda ikna edemez. Çünkü ben inanıyorum küçülen ayda saçımı kesersem küçüleceğine.
Şimdi çarpıları koydum. Sadece tikleri koymadım, çarpıları koydum. Çünkü ay büyüyor olsa bile mesela Koç burcunda saç kesmek kötüymüş. O yüzden yani takip edecekseniz eğer ay haritasını, yani bu tiklerde kalın. Şimdi bütün burçları söyleyeyim. Koç burcunda saç kesilmiyor. Büyüyen aydan bahsediyorum. Boğa'da kesiliyor. İkizler ve Yengeç'te kesilmiyor. Aslan ve Başak saç kesimi için süper. Terazi ve Akrep yani kesseniz olur, kesmeseniz de olur. Yani arada tarafını belli etmeyenler onlar. Ve Oğlak'ta kesebiliyorsunuz. Onun dışında Yay, Kova ve Balık'ta kesemiyorsunuz. Şimdi öteki fikir diyor ki saçınızı kesmek için en iyi burç Yengeç burcu. Yengeç, Kova ve Balık'ta saçınızı kesebilirsiniz diyor ama biraz önce söylediğim gibi bana nedense hiçbir sebebi olmadan bu doğru gelmedi. Dolayısıyla ben Başak Burcu'nu baz alaraktan, yani en iyi kesimin Başak ve Aslan Burcu'nda olduğunu düşünerekten yaptım bu haritayı size. Şimdi küçülen aydan, epilasyondan bahsedeceğim. Şöyle geleyim. Küçülen ayda Koç ve Boğa burçları epilasyon için iyi ve de ne bu? Oğlak Burcu. Oğlak Burcu iyi fakat Aslan ve Başak ay küçülüyor olsa bile saç kesmek için, epilasyon için yani kötü. Yani epilasyondan iyi sonuç alamayacağınızı söylüyor. Şimdi dün gece şöyle bir şey oldu. Ben bütün araştırmamı yaptım. Gerçekten dediğim gibi günlerdir araştırıyorum. Araştırmamı yaptım, bitirdim, defterimi kapattım. Dedim ki birazcık PlayStation oynayacağım, sonra uyuyacağım derken ben bu tablonun, biraz önce gösterdiğim tablonun boş halini Instagram'da story'de paylaşmıştım. Üniversiteden çok sevdiğim Ecem diye bir arkadaşım story'e cevap verdi. Kendisinin bir tane astroloji sayfası var ve gerçekten bu konuda çok bilgili. Eğer astrolojiye ilginiz varsa linkini bırakacağım. Çok şey öğrenebilirsiniz oradan. Neyse lafı uzatmayayım. Ecem işte story'e cevap verdi ve biraz bu konu hakkında konuşmaya başladık. Dedim ki çok zor ya sen dedim bunu nasıl yapıyorsun? Bir sürü farklı bilgi var, şöyle var, böyle var derken bana şöyle bir bilgi verdi size söylemem için hemen paylaşıyorum. Dedi ki bakım günleri için cuma uygunmuş. Cuma günleri bakım yapmak için uygunmuş. Çünkü cuma günü Venüs'ün günüymüş. Venüs güzelliğin ve estetiğin gezegeniymiş ve öz değeri ve öz saygıyı, öz değeri ve öz beğeniyi simgelermiş. Şimdi buraya kadar iyi hoş. Fakat sonra bana dedi ki 13 Mayıs ve 25 Haziran arasında Venüs retrosu var dedi. Bu retroda dedi hiçbir kalıcı değişiklik yapılmaz. Günlük bakımları etkilemez ama kalıcı değişiklik yapılmaz, olumlu sonuç alınmaz dedi. Şimdi ben stres oldum çünkü ben size birazdan göstereceğim ikinci bir tablo hazırladım. Bu tabloda size bütün 2020 senesi için saçınızı kesebileceğiniz en iyi tarihleri yazdım.
Dedim ki aa dedim şimdi dedim. <laughs> Bu tarihler, retro tarihleri bunun içinde varsa yanlış yaptım dedim, tüh dedim. Fakat bu kız araştırmasını iyi yapmış arkadaşlar. Tarihler süper tuttu. Evet, şimdi dediğim gibi ben size tarihleri yazdım. Nasıl yazdım? Söylüyorum. Kullandığım aplikasyon ve biraz önce bahsettiğim 3 haritadan Rhythm of Nature kullanmadım. Morocco ve Farmer's Almanac'ın bütün saç kesimi için uygun tarihlerini yazdım ve onların ortak günlerini aldım. Ve böyle bir şey. Saç kesimi için uygun olan günler ve epilasyon için uygun günler. Altı çizili olan tarihler 5 Temmuz ve 31 Ekim dolunay tarihleri. O tarihlerde dolunayda saçınızı kesebilirsiniz. Şimdi şöyle, bu ikisinin yanında yıldız var. Neden var onu söyleyeceğim. Şimdi kullandığım haritalardan bir tanesinde söylediğim gibi 3 harita kullandım. Kasım ve Aralık ayı için uygun bir epilasyon tarihi vermiyor. Dolayısıyla bu tarihleri diğer iki haritadan ortak alarak yaptım. O yüzden onların yanına şey koydum, yıldız koydum çünkü kendi adıma emin olamadım. Ama zaten yani Kasım Aralık'ta pantolon giyiyoruz, birazcık sanki idare edebiliriz ha. İsterseniz ben bunu size her senenin başında yaparım. Sizin için bunu yaparım gerçekten. Çok zor ama yaparım severek. Şimdi tutuyorum, bakayım becerebilecek miyim? Evet. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bu tarihlere göre saçınızı kestiğiniz zaman saçınız bir anda Rapunzel gibi uzamayacak. Yani bu sadece bir etken. Tek başına saçınızı uzatacak bir hokus pokus değil. Saç uzatma ile ilgili videomu linkini bırakacağım. İzlemeyenler mutlaka onu izlesin. Ve şunu da söylemek istiyorum. Saç kesmekten kastım hiçbir zaman büyük, çok fazla saç kesmek değil. Yani ucundan şu kadar. 1 santim yeterli olacaktır. Zaten hiçbir zaman saçınızı uzatmaya çalışıyorsanız ve saçınızda çok fazla kırık yoksa 1 santimden ya da 2 santimden daha fazla kesmeyin saçınızı. Yani bu gerçekten çok karışık bir konu. Umarım basit ve kolay bir şekilde anlatabilmişimdir. Tabii şimdi bunun bilimsel bir kanıtı olmadığı için yani saçınızı böyle kesin, işe yaramazsa gelin kafama atın demiyorum. Lütfen kafama atmayın. Çünkü dediğim gibi bu kanıtı olan bir şey değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanızda soru işaretleri varsa umarım giderebilmişimdir. Sorularınız varsa bana buradan ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum.